Afrika ve Asya'nın güneşli vahşi doğasında bir gizlilik ustası hüküm sürer leopar. Onun varlığı çoğu zaman sadece bir gölge, bir fısıltı ya da çalılıklar arasında kaybolan bir harekettir. Doğanın en gizemli yırtıcılarından biri olan leopar, hem korku hem de hayranlık uyandırır. Onu görebilmek, çoğu insan için bir ömür boyu sürecek bir şans gibidir. Altın rengi benekleri güzellikten öte, çalılıkların içinde kaybolmasını sağlayan bir görünmezlik pelerinine benzer. Bu desenler, leoparın avcı ve av arasında mükemmel bir denge kurmasına yardımcı olur. Güneş ışığı yapraklardan süzülürken, benekleri çevresiyle bütünleşir ve onu neredeyse görünmez kılar. Birçok hayvan tüm hayatlarını leopar bölgesinde geçirir ama bu zor bulunan yırtıcıyı asla göremez. Antiloplar, maymunlar ve diğer avlar her an bir gölgenin hareketine karşı tetiktedir. Leoparın varlığı, sessizliğiyle bile çevresindeki yaşamı şekillendirir. Sosyal aslanların aksine, leopar yalnız bir hayalettir. Yetenekleri bağımsızlıkla bilenmiştir. Yalnızlığı onun en büyük gücüdür. Avını tek başına takip eder, dinlenirken bile tetiktedir. Her hareketi hayatta kalmak için geliştirilmiş bir stratejidir. Yağmur ormanlarından çöllere, hatta şehir kenarlarına kadar her yerde hayatta kalır. Sessiz bir fırsatçı ve ölümcül derecede etkili bir avcı olarak. Farklı ortamlara uyum sağlama yeteneği onu dünyanın en başarılı yırtıcılarından biri yapar. Gece karanlığında ya da gündüz sıcağında leopar her zaman tetiktedir. Gücü efsanevidir. Bir leopar kendinden daha ağır avı ağaçlara taşıyabilir, yemeğini rakiplerden korur. Bu olağanüstü kuvvet ona hem hayatta kalma hem de avını paylaşmama avantajı sağlar. Ağaçlar onun gizli yemek masasıdır. Doğanın en etkili yırtıcısının sırlarını ortaya çıkarmak için bu av ustasının her sessiz adımını takip ederken bize katılın. Onun dünyasında sessizlik bir silahtır ve her adım hayatta kalmanın bir kanıtıdır. Leoparın gölgeler arasındaki yolculuğuna tanık olmaya hazır mısınız? Av, kovalamacayla değil, hareketsizlik ve gözlemle başlar. Doğanın en usta avcılarından biri olan leopar, sabrın ve stratejinin ustasıdır. Onun için av, bir hız gösterisi değil, bir zihin oyunudur. Saatlerce, hatta bazen günlerce tek bir hareket yapmadan bekleyebilir. Her kası gevşemiş, nefesi neredeyse duyulmaz hale gelmiştir. Çevresindeki en ufak değişikliği bile algılayacak kadar tetiktedir. Tünemiş veya saklanmış leopar, gece görüşüyle fırsat arar, bir sürüdeki zayıf noktayı bulmaya çalışır. Karanlık onun müttefikidir. Gece çöktüğünde gözleri avının en ufak hareketini bile seçebilir.
Sürünün içindeki en savunmasız, en dikkatsiz hayvanı tespit etmek için sabırla bekler. Her anı bir sonraki hamlesini planlamak için kullanır. Bir hedef seçildiğinde takip başlar. Vücut alçakta, her adım sessiz, manzarayla mükemmel uyum içinde. Leoparın benekli kürkü, savananın altın otları arasında neredeyse görünmez olur. Her kası, avına yaklaşırken tam bir kontrolle hareket eder. Sanki doğanın bir parçasıymış gibi rüzgarla ve toprakla bütünleşir. Her hareket hesaplıdır. Rüzgarı, gölgeleri ve örtüyü kullanarak görünmez kalır. Rüzgarın yönünü sürekli kontrol eder, kokusunun avına ulaşmamasını sağlar. Gölgeler onun en büyük silahıdır. Işıkla karanlık arasında ustaca kaybolur. Leopar, sadece çevrenin yaklaşımını gizlediği zaman ilerler. Bir rüzgar esintisi, bir kuş sesi. Doğanın sesleri onun için birer sinyaldir. Her adımını çevredeki gürültüyle senkronize eder. Sessizlikte ilerlemez, doğanın ritmine ayak uydurur. Bu sabır ve gizlilikte bir ustalık dersidir. Çevreyle yavaş çekim bir dans. Her hareketi avına yaklaşırken adeta bir koreografi gibidir. Zaman onun için yavaşlar. Her saniye avına biraz daha yaklaşmak için bir fırsattır. Amaç, avdan sadece metrelerce uzakta tespit edilmeden vuruş menziline girmek. Nefesini tutar, kasları gerilir. Avı, tehlikenin farkında olmadan otlamaya devam eder. Leopar, sabrının ödülünü almak üzeredir. Tüm av, bu sessiz sinir bozucu yaklaşıma bağlıdır. Bir anlık tereddüt her şeyi mahvedebilir. Leoparın zihni ve bedeni tek bir hedefe odaklanmıştır. Kusursuz bir saldırı. Başarı mükemmelliğe bağlıdır. Tek bir hata ve fırsat kaybolur. Doğada ikinci bir şans nadiren gelir. Leopar, sabırla yeniden başlamak zorundadır. Çünkü av her zaman bir sonraki stalkta yeniden başlar. Şimdi leopar bekler. Hareketsiz, her duyusu odaklanmış. Pusu noktasını dikkatle seçer. Her zaman rüzgar altı, her zaman saldırı için net bir yolla. Bu pasif bir durum değil, avın ritmini ve zayıflıklarını öğrenen yoğun bir farkındalık hali. Leoparın sabrı efsanevidir. Bazen mükemmel an için saatlerce bekler. Genç leoparlar bu disiplini öğrenmeli. Yetişkinler için bu bir içgüdü. Hareketsizlik tamdır, kaslar gergin, zihin hedefe kilitlenmiş. Tek odaklı bir dikkat, boşa harcanan enerjiyi ve başarısız avları önler. Leoparın dünyasında sabır hayatta kalmaktır. Aniden bekleyiş sona erer. Av, öldürme bölgesine girer. Leopar hareketsizlikten patlar, birkaç adımda en yüksek hıza ulaşır. Bu uzun bir kovalamaca değil, kısa, yıkıcı bir sprinttir. Güç ve çeviklik için inşa edilmiş vücudu, saniyeler içinde mesafeyi kapatır. Pençeleri uzanmış avın üzerine atılır, onu yere sermek için ağırlığını ve momentumunu kullanır.
Küçük hayvanlar için boyna hassas bir ısırık anında son verir. Daha büyük avlar için boğaza boğucu bir tutuş. Mücadele kısa ama yoğundur. Güç ve azmin bir yarışması. Leoparın yalnız yaşamı bu ölümcül verimliliği mükemmelleştirmiştir. Av düştüğünde av bitmez. Rakipler ve leş yiyiciler taze avın kokusuyla çekilir. Leopar hızlı hareket eder. Avını bazen kendi ağırlığının iki katı örtüye veya bir ağaca doğru sürükler. Avıyla tırmanmak leoparın imzasıdır, ham güç ve öngörünün bir göstergesi. Dalların yükseklerinde yemek hırsızlardan güvendedir. Leoparın günlerce huzur içinde beslenmesine olanak tanır. Bu ağaç tepesindeki kiler yalnız bir avcı için çok önemlidir. Her riskli avdan elde edilen ödülü en üst düzeye çıkarır. Leopar titizlikle yer, hiçbir şeyi israf etmez. Ödülü güvence altına almak ve tüketmek, hayatta kalmanın son hayati eylemidir. Ağaç tepelerinde leopar sığınak ve dinlenme bulur. Burada panoramik bir manzara ve yerdeki tehditlerden korunma imkanı bulur. Yüksekteki kiler, eti serin ve böceklerden uzak tutar, leoparın günlerce geri gelmesini sağlar. Bu döngü, yoğun avlanma, sonra uzun süreli dinlenme, enerji stratejisinin anahtarıdır. Ağaç hem yemek odası hem de iyileşme odasıdır. Leopar burada sindirir, iyileşir ve güç toplar. Dinlenirken bile tetikte kalır, tehlikeye karşı her zaman uyanıktır. Tımar ve yalnızlık, bu sessiz zafer anlarını işaretler. Bu huzurlu aralıklarda leoparın yalnız yaşamının özü ortaya çıkar. Leoparın ustalığı vücuduna işlenmiştir. Rozet desenli kürkü, kamuflajda bir ustalık eseridir. Her ışıkta silüetini dağıtır. Boyun, omuzlar ve arka bacaklardaki yoğun kaslar, tırmanma ve öldürme için eşsiz bir güç verir. Duyuları, keskin görüş, hassas işitme, duyarlı bıyıklar, onu gece veya gündüz zorlu bir avcı yapar. Esnek bir omurga ve geri çekilebilir pençeler, patlayıcı hareket ve sessiz takip sağlar. Sessiz patilerinden dengeleyici kuyruğuna kadar her özellik, yalnız avlanma için şekillendirilmiştir. Leopar, kilosu başına en güçlü büyük kedidir. Evrim, onu nihai pusu avcısı olarak şekillendirmiştir. Leoparın gerçek dehası, uyum yeteneğidir. Doğanın en büyük hayatta kalma ustalarından biri olan leopar, çevresine kusursuzca ayak uydurur. Onun zekası sadece avlanma becerisinde değil, aynı zamanda farklı ortamlarda hayatta kalma stratejilerinde de kendini gösterir.
Yağmur ormanlarının sık bitki örtüsünde sessizce ilerler. Çöllerin kavurucu sıcağında gölgede dinlenir. Dağların sarp kayalıklarında ustalıkla tırmanır ve şehir eteklerinde insanlara fark ettirmeden dolaşır. Böceklerden genç zürafalara kadar her şeyi avlayarak gelişir. Bu çeşitlilik onun hayatta kalma şansını artırır. Diyeti, yaşam alanları kadar çeşitlidir. Kemirgenler, kuşlar, maymunlar, çiftlik hayvanları ve daha fazlası menüsünde yer alır. Avının büyüklüğü ve türü bulunduğu ortama göre değişir. Bu esneklik, leoparın her koşulda beslenebilmesini sağlar. Ormanlarda, yoğun yaprakların arasında neredeyse görünmez olur. En ufak bir sesi bile duymak için kulaklarını diker. Dağlarda, kayalıkları ustalıkla tırmanır ve yüksekten avını gözetler. Şehirlerde ise kurnazlığı ve gece alışkanlıkları sayesinde insanlardan uzak durur. Her ortam yeni stratejiler gerektirir ve leopar, zeka ve gizlilikle uyum sağlar. Avını takip ederken sabırlı ve sessizdir. Bazen saatlerce hareketsiz kalabilir. Farklı coğrafyalarda farklı av teknikleri geliştirir. Gizemli doğası insanların yakınında genellikle fark edilmeden yaşamasına olanak tanır. Köylerin hemen dışında, tarlaların kenarında ya da ormanlık alanlarda sessizce dolaşır. Çoğu zaman varlığını sadece izleriyle belli eder. Bu uyum yeteneği en büyük hayatta kalma aracıdır. Zorlu koşullarda bile yolunu bulur. Değişen iklim ve insan baskısına rağmen varlığını sürdürür. Leopar sadece vahşi doğada değil, bazen kendi arka bahçelerimizde de bir hayalettir. Şehir ışıklarının hemen ötesinde, gecenin karanlığında sessizce dolaşır ve çoğu zaman fark edilmez. Değişen bir dünyada gelişme yeteneği, kalıcı varlığının anahtarıdır. Leoparın bu olağanüstü uyum gücü, onu doğanın en gizemli ve hayranlık uyandıran canlılarından biri yapar. Leoparın avı, yırtıcı mükemmelliğinde bir derstir. Sessiz, hesaplı ve etkili. Yalnız gücü, gizliliği ve zekası onu diğer tüm büyük kedilerden ayırır. Ağaçtaki bir leopar imgesi, güçten daha fazlasıdır. Öngörü ve hayatta kalmanın bir sembolüdür. Mirasçıları dayanıklılık, uyum yeteneği ve zanaatında ustalıktır. Leopar, vahşi doğanın sessiz bir koruyucusudur. Ekosisteminde dengeyi sağlar. Sırları, sabır ve strateji dersleridir. Hayranlık ve saygı uyandırır. Leopar, avın nihai solo sanatçısı olmaya devam ediyor. Mükemmel bir yırtıcı, kalıcı ve gizemli.